Spike'ım of Spike'ım, Spike'ım of Spike.
Kralım hep aynı şeyler geliyor ya.
Övün beni öv.
Kralım siz bugün çok yakışıklısınız. Hatta her gün çok yakışıklısınız. Sizden daha yakışıklı adam yok. Kız olsam size verirdim. Hatta şu an bile verebilirim. Bir dakikaya sığmaz ama. <laughs>
Tamam mı Berat? Tamam. Şu telefonu elinden bırak. Bırak telefonu elinden.
Kralım sinirlenmeyin.
Bir saniye. Evet, hoş geldiniz arkadaşlar. Ben kralım bu videoda. Bunlar benim cariyelerim. Bu baş cariye. Bu bundan kalan boşlukta bununla idare ediyorum. Bunu da zor zamanlar için burada saklıyorum, tamam mı? Bunlar benim cariyelerim. Krallık bunu gerektirir.
Ama biz vezirdik.
<laughs> Konsepti değiştiriyor.
Vezir olarak geldik biz buraya, ne oldu?
Bak like böyle. Like atın. Bak Hadi.
Arkadaşlar like atın. Like atın. Like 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 like.
Abone.
Abone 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 abone.
Tamam. Evet, Lex'ten hangi şarkıyı söyleyeceksin kardeşim?
Ben Fight Club'u söyleyeceğim.
Tamam. Fight Kulübü söyleyecek arkadaşımız. Başlayabilirsin.
Başlıyorum.
Hı.
3, 2, 1, 0. Başladı kantom, solo kalan hero. Köpürsün glup glup glup. Burası merkez Fight Club.
Tamam. O guluk guluk guluğu biraz daha söyler misin?
Glup glup glup.
<laughs> Guluk guluk guluk.
Çok güzel değil mi ben?
Abi senin şarkını.
Aa, söyle bakalım, merak ettim.
Oba.
Spark'ıma daldılar, üstüne ulti attılar, kafadan tek vurdular.
Oğlum şunu vur vur, kafadan tek vur şuna.
Öldü benim Spike'ım.
Şuna kafadan tek vur Allah aşkına ya. Hadi abi ver. 6. Şu anda Bibi çıkarsa o kadar çok üzülürüm ki. Yemin ederim var ya hiç değmeyecek. Bastım lan. Ya lanet olsun ya. 6. İşte biliyordum efsanevi çıkartma. İşte oranla efsanevi çıkartma budur arkadaşlar. Sonunda başardık arkadaşımızı. Oranla efsanevi çıkarttık ya. Of. İşte bu. Like'ını hala atmadıysan at. Bakalım hangi efsanevi çıkacak. Bakalım hangisi çıkacak arkadaşlar. Ha, bu arada şu anda Facebook'tayım. Bekliyorum. Mutlaka Facebook'a bekleyin. Açıklama kısmında ve yorum kısmında linkleri sabitledim. Her gün saat 3'te Facebook'ta canlı yayına giriyorum arkadaşlar. Mutlaka her gün bekliyorum. Ve kim çıktı? Like'ını hala atmadıysan at.
Sonunda başardık arkadaşımızı. Oranla efsanevi çıkarttık ya. Samimi söylüyorum. Enes bitti abi. Bitti. Senin işin bitti. Ne oldu lan kameraya? Kamera bile gidiyor abi. Bu nasıl bir hesaptır? Çürüttü lan. Oh. Şükürler olsun. Şükürler olsun. Allah'ım bunun diğer yıldız gücü çıkacak diye o kadar çok korkuyorum ki lütfen çık. Lütfen artık. Hadi. Hadi lan. Ver. Allah. Mağara arasında Piper'la oynamışsın.
Bal.